Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adı verilen pilot çalışması bile yapılmadan okullarda uygulanmaya başlayan öğretim programını geri çekin. ÇEDES protokolü ile pedagojik formasyonu olmayan kişilerin okullara girmesini, çocuklarımıza uygun olmayan etkinlikler yaptırılmasını engelleyin. Çocuklarımız okullarda temiz içme suyuna eriş, çocuklarımızın okullarda temiz içme suyuna erişmesini sağlayın. Bir öğün ücretsiz okul yemeği verin. Kantinlerde satılan yiyeceklerin e, fiyatlarını kontrol altına alın. Çocuklarımızın sağlığı ve güvenliği için kadrolu temizlik personeli ataması yapın. Çocuklarımızın ve öğretmenlerimizin okullardaki güvenliğini sağlayın. Her okula bir güvenlik görevlisi gönderin. Çocuklarımızın ucuz iş gücü olarak kullanıldığı, yaralandığı ve öldüğü MESEM uygulamasını derhal ortadan kaldırın. İkili eğitim sistemini sonlandırın. Tüm okullarda tam gün eğitime geçilmesini sağlayın. Engelli öğretmenlere, rehber öğretmenlere, K P S S mağduru öğretmenlere, mülakat mağduru öğretmenlere, depremzede öğretmenlere verdiğiniz sözleri yerine getirin. Gerçek ihtiyaç kadar kadrolu öğretmen ataması yapın. Tüm öğrencilerimize ve öğretmenlerimize başarılı ve mutlu bir dönem diliyoruz. Saygılarımızla.